Türkiye'nin en yenilikçi, en yeni, en derli toplu E K P S S kursu yayınları, E K P S formatlı gerçek E K P S S kanalı Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa E K P S kursları Gazi Hoca. Herkese iyi günler, hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi iki. yirmi dört Nisan E K P S S sınavının üzerinden iki tam gün geçti. Artık o, e, sınav heyecanı yavaş yavaş puan heyecanına, yavaş yavaş atama heyecanına dönmek üzere. Bizler de gün içerisinde sizlerden bize gelen soruları, daha çok, e, faydalı olabilecek soruları değerlendirip sizlere faydalı olmak için canlı yayında değerlendirmeler yapıyoruz. Bugün Enes arkadaşım, yani bakın önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bu sınav önceki yıllara göre zor bir sınavdı. Sorular zor olduğu an kitlenin büyük bir kısmına büyük bir kısmına zor gelir. Kimsenin yapamadığı bir soru olduğu an aslında o soru hiç sorulmamış hükmündedir. Bakın. Kimsenin yapamadığı bir soruyu bir kişi yaptığı zaman o kişiye o soru ekstra bir puan getirir. Ama öyle yedi puan, on puan, on bir puan falan gibi değil. O yüzden de bir, gerçek puanların hesaplanması lazım. İki, sıralamanın hesaplanması lazım. Burada iki tane kavram var. Puan ve sıralama. Puanla sıralama doğru orantılı, doğrudur. Ama zor sınavlarda bu puanla sıralama aynı anda yükselebiliyor mu? Yoksa biri böyleyken biri böyle mi kalıyor? O istatistikleri görmek lazım. Benden puana karşılık şu gelir, şuna karşılık şu gelir şeklinde Şöyle gelir böyle gelir şeklinde bakıldığı zaman çok zor ifadeler istiyorsunuz. Herkes kendine en uygun olan ifadeyi bana söyletmeye çalışıyor. Da benim söylemem bir şey ifade etmiyor ki. Belki de sizi yanıltacağım. O yüzden de sınav sıralamaları gelmeden böyle bir şey yapmam. Ha işte aynen Türkiye sevdası arkadaşım. Hocam ben matematik yaptım. Başkası yapmamış. Netimiz aynı ama notumuz da aynı olur mu? Bu videoda bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın. Matam, e, sınavda altmış tane soru var. altmış sorunun puanlaması her soru için aynıdır. altmış sorunun fiyatlandırması her soru için aynıdır. Kimsenin yapamadığı on yedinci matematik sorusunu ben yaptım. Bunun dışında kimse yapamadı deyip matematikten bana bu soru için fazladan beş puan gelecek mantığı doğru değil. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar sorularınızı lütfen konuşmamdan sonra yazın, verin. O zaman daha çok faydalı olurum, daha çok cevap veririm. Senaryo. Ahmet on beş tane Türkçe sorusunun tamamını doğru yaptı. Bunlar bana yeter dedi. Başka bir soru işaretlemedi. kırk beş tane boş sorusu var. Ayşe on beş matematik sorusunun tamamını doğru yaptı. Bu bana yeter dedi. İşaretlemedi. Kemal on beş sorusunun on beş tarih sorusunun tamamını yaptı. Başka soru işaretlemedi. Yani her üçü de sadece on beş soru yaptı. Ama biri matematik yaptı. Biri Türkçe yaptı. Biri tarih yaptı. Bu üç arkadaşa da gelecek puan atıyorum altmış sekizdir. Ahmet, Mehmet, Ayşe, sen matematiği çok yaptın. Aferin, yapılmayanı yaptın. Gel sana bu soruyu verelim mantığı yok arkadaşlar. Herkes aynı puanı alır. Aynı adette soru yapıyorsanız aynı adette.
Burada temel mantık şudur. Bu sınavla ilgili bu hafta başlanır mı başlanmaz mı bilmiyorum. Önümüzdeki bayramdan sonra bu sınav sonuçları okunacak. Ham datalar dediğimiz sizin doğru yanlışlarınız ortaya çıkacak. Herkesin. Bunlar liseler, ön lisanslar, lisanslar, zihinseller, genel görmeler kendi içlerinde ayrı ayrı gruplandıracaklar. Ayrı ayrı ortalama netler bulunacak. Bu netlere göre sapma değerleri hesaplanacaklar. Bu netlere göre Z dağılımı dediğimiz dağılımlar hesaplanacak. Daha doğrusu bu netlere göre Türkiye ortalaması çıkacak. Türkiye ortalaması ama Türkiye ortalaması kendi gruplarınız içerisinde çıkacak. elli beş bin lise mezunu varsa bu elli beş bin kişinin içerisinde on altı bin tane zihinselse on altı bin zihinsel lisenin hesaplaması çıkacak. Ortalaması çıkacak. Bu on altı bin zihinselin ortalaması eğer yirmi ise ki ortalama kaç olması lazım? otuz olması lazım. yirmi ile otuz arasında kaç net var? on net var. Ortalamanın yirmi olan bir kişinin normalde kaç alması lazım? elli. Ama altmışa göre. Atıyorum bunu kırka göre yaptığı zaman bu adam yetmiş, yetmiş dört, yetmiş beş alacak. İşte asıl fark burada geliyor. Bakın. Sen otuz beş net yaptın. Ben otuz sekiz net yaptım. otuz beş nete kadar herkese bir buçuk puan geliyorsa ben de otuz beş yapsaydım senin netinle benim netim aynıydı. Atıyorum. Bunları e, sayısal değer olarak söylemiyorum. otuz beş nete karşılık her ikimizde de eğer seksen üç puan gelecekse otuz beş nete karşılık ve puan başına bir buçuk puan veriliyorsa otuz sekiz net yaptığım an ben otuz beş ile otuz sekiz arasında kaç soru var? üç soru. üç çarpı bir buçuk dört buçuk puan fazla gelmesi gerekirken otuz sekiz net yapana o kişiye beş veya beş buçuk puan geliyor. Bakın dört buçuk puan yerine bir puan fazladan geliyor. Ama o yaptığı matematik sorusundan değil.
Yaptığı matematik sorusundan değil, fazla yaptığı sorulardan fazla puan geliyor. otuz üçün üzerine siz otuz beş net yapıyorsanız veya otuz beşin üzerine otuz sekiz net yapıyorsanız otuz beşe kadar aynı puanlama, herkese bir buçuk puan ama bir noktadan sonra bir nokta altı, bir nokta yedi gibi puanlar geliyor. O yüzden sınava girdiniz. Bu sınavda altmışta altmış yapan kimse yok. Ama bir tanesinin sınav birincisi olması lazım. Vatandaşın birisi altmış sorudan elli yedi net yaptı en fazla. Birinciye o diyoruz. Aa, o adama yüz vermiyoruz ama doksan dokuz virgül doksan sekiz puan veriyoruz. Arkadaşlar sorularınızı biraz sonra deneme sınavları ile ilgili beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekizi arayabilirsiniz. O yüzden diyorum bekleyin. Sıralamalar önemli. seksen dört puanla altı yüzüncü sırada olabileceğiniz gibi seksen dört puanla iki bin dört yüzüncü sırada da olabilirsiniz. Puanlar yanıltıcı olabilir. Puanla sıralama bir arada olursa anlamlıdır. Artı şu anda netler uçuşuyor. Puanlamalar hesaplıyorsunuz. Ya soruyu çözerken yanlışlıkla veya o anda görmediğiniz A yerine C işaretlediyseniz veya işaretlemediğiniz bir soruyu doğru kabul ediyorsanız veya bir soruyu yanlış olarak görüyorsanız bunlara göre şu anda hesap falan yapmayın. Bekleyin. Bayramdan sonraki süreçte cevap anahtarlarınız açıklanırsa eğer o zaman daha net olursunuz. En netiniz de sınav sonuçları açıklandıktan sonra. Benim sizlere iki bin on ikiden beri sözüm var. iki bin on ikiden beri aynı soru çözüm var. Elimden geldiği kadar atamada, puanda, yerleştirmede ben sizin yanınızdayım. Ben sizin yanınızdayım. En azından şunu söyleyebilirim. Ümit Baba demiş ki kırk yedi buçuk netim var veya pardon Ümit Baba değil. Recep Barut. Hocam seksen yedi buçuk virgül sekiz gibi bir puan alırsam benim önceki de netim de öyleydi. Önceki netle bu net arasında bence bir, bir buçuk puan yukarı doğru bir oynama olacak diye düşünüyorum. Yani bir önceki sınavda attım kırk nete karşılık seksen puan aldıysanız bu sınavda kırk nete karşılık seksen bir seksen iki puan gelecekmiş gibi görünüyor.
Ve tekrar söylüyorum, ben şu anda şu puanda şu gelir, şu anda şu puanda şu gelir şeklinde yorum yapmıyorum. İnternette zaten yüzlerce puan hesaplama var. Tekrar toparlıyorum. Bir matematik sorusuyla bir Türkçe sorusunun, bir tarih sorusunun, bir vatandaşlık sorusunun değerlendirmesi aynıdır. Değerlendirmesi aynıdır. Fatih Fatih, eyvallah. Bizim yayınlarımız, bizim denemelerimiz, bizim sınavlarımız ki Fatih gibi binlerce insan bana mesaj yazıyor. Allah razı olsun. Bizim yayınlarımız gerçekten bu alan için hazırlanmış yayınlar. Yaklaşık olarak kırk sekiz bin elli bin civarında soru hazırladık. Bu soruların hepsini çözdük. Vardır. beş, on, on beş, yirmi tane soru vardır. Yanlış, eksik, dizgi hatası, belki de gözümüzden kaçmış. kırk sekiz bin elli bin adedi elli yüz arasında çok büyük farklar var. Bu alanda bizim yayınlarımız piyasadaki en iyi yayınlardır. En azından üzerinde lise E K P S yazıyor. Üzerinde lisans E K P S yazıyor. Ve herhangi bir soruyu açtığınızda, herhangi bir sayfayı açtığınızda şu soruyu şurada bulma şansınız yok. Çünkü lisansın soruları farklıdır. Ön lisansın soruları farklıdır. Lisenin soruları farklıdır. Son olarak şunu söylüyorum. Eyvallah Enes Kotan. Son olarak şunu söylüyorum. Arama motorlarındaki puanların üzerine bir, bir buçuk puan çıkabilme ihtimaliniz yüksek. İkinci atama bence seçimden önce olur. Merak etmeyin. İnternetteki hesaplamaların üzerine çok rahat bir buçuk puan koyabilirsiniz. Başka ne diyeyim ben? Ha tabi adamın puanı orada doksan dokuz çıkıyorsa doksan dokuzun üzerine bir buçuk koyamazsınız. Mantıklı ölçülerde. Evet arkadaşlar. Süreç içerisinde ben sizlerden gelen soruları böyle parça parça, bizlerden deneme sınavı, bizlerden kitap, bizlerden soru bankası, konu anlatım isteyen arkadaşlara e, yazın. iki bin yirmi dörde hedefleyen arkadaşlar da her zaman yanındayız. Yukarı doğru puan çıktıkça o bir buçuk puan sıfır nokta yirmi beşe, sıfır nokta otuza, sıfır nokta kırka düşer. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.